Merhabalar arkadaşlar, Effective Gaming'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber League of Legends otuza doğru serisindeyiz. Ee, takımlar bu şekilde. Ee, Olaf Jungle yapacağım bugün. Ee, yanımda arkadaşım var, onunla mesajlaşıyorum. Kalista. Ee, onun WhatsApp'ını sessiz alayım da sonra sıkıntı çıkarmasın video içinde. Nasıl kesiyorduk ya onun şeyini? Neyse direkt telefonu sessiz al. Ne uğraşacağım. Şimdi karşımda Nunu var. Ee, Olaf güçlü çar diyerek oyuna girdik. Vi alacaktım. Vi geçen bölüm çektiğimiz için e, almak istemedim. Şimdi bizim takım güçlü. Ee, Sona var. Ona güveniyorum yani. Sona iyi oynarsa, e, Kalista'yı korursa valla çok iyi oynar. S- e, bizim arkadaş. Anda Salih yani, şey değil. <laughs> O kadar da değil. Şimdi Anivia yukarı gidecek. Karşısında Yasuo veya Katarina var. Urgot A D C yapacak. <laughs> Ee, Blitzcrank de yanımda. Şimdi abicim, sakın beyaz çarpa güvenmeyin. Kırmızı çarp alacağım ve tank olanından alacağım. Tank kasacağız. Ben yine Gromp'tan başlayacağım. Gromp her zaman iyidir diyerek gidelim. Bunun yeteneklerini unuttum. Yani bu balta fırlatıyor, bu şimşek indiriyor, bu hiçbir şey tam hatırladım. İlk W veriyorduk. Bunu da uzun süredir oynamıyorum. Yazdıklarıma bak diyor. Saygılı bir oyun lütfen. Çok iyi olur. Ne diyor? Ee, tamam. İlk defa adam gibi bir adam gördük. Ee, LoL'de. Şu Katarina. Eyvallah. Sana da diyelim. Abicim şimdi double açalım. Can çalma veriyor çünkü bize. Ya. Lan. <laughs> Yanlış yazdık. Hadi bakalım. <laughs> Yanlış yazdık. Adam da gülüyor. Ona yazmadım ama. Tam sorun yok. Blitzcrank şurada bekliyor. Campleyeceğim abi. <laughs> Anlattım.
Can çalmamızdan yararlanarak şöyle Gromp'umuzu keselim abi. Çok güzel. İkinci olarak W vereceğim hasar amaçlı. Şu şekil atıyoruz baltamızı, vuruyoruz. Baltamızı geri almak istiyorum. Alamadık, failladık orada. Şöyle canımızı çalalım. Oh. Şöyle Q'muzu atalım, baltamızı alalım. Potumuzu basalım, tekrar Q'muzu atalım. Baltamızı alalım. Sonra can çalmamızı açalım, canımızı çalalım. Oh. Çok güzel. Şimdi canına gideyim mi? Şunu keseyim de be. Şimdi arkadaşım aşağıyı kemplememi istedi. Sonra da tank kasacağım. Ee, takımın hasar gücünü en iyi şekilde taşımaya çalışacağız. Ay, tank gücünü diyecektim. Hasar dedim. Ee, orada Ahri yukarıya gitti. Yasuo var karşısında. Skill'lerini counterlayacak. Yavaşlattım abi. Bir daha yavaşlattım. Bir daha yavaşlattım. Sonayı çektiler. Ve ilk kanı aldı. Sonunun yaptığı e, salaklık diyelim. Elimizi açalım. Kullanmayacağız ama. Ee, ah. Attı. Lan. Yavaşlattı. Vurdu. Salih. Ay. Bir daha yavaşlattım. Vur abi. Ah! Abi dükkanı açtım. Allah'ım dükkanı açtım. Çek abi elini. Ah, alamadı. Alamadı abi. Ah, tutturamıyoruz. Tamam, aldı. Tamam. Aslında geri gitmeyeceğim. Adamın kırmızısına gidelim. Ee, bakalım. Almış mı? Almamış. Çok güzel. Bize canımızı yenileriz. Şöyle. Korkmuyor değilim. Korkuyorum. Onlara vurmayacağım. Ve geri döneceğim. Ah. İki saniye dayan, ay şey yapsam, dursam ölüyordum. Sadece iki saniye. Ama en son oradaydı yalnız, dikkat.
Ona ölmemen lazım yani. Benim canım az, girmeyeceğim oraya. Şöyle alalım abi eşyalarımızı. Dediğim gibi tank kasıyoruz. Urgot Tanrıçanın gözyaşı almış. Bir kanı aldığı için oradan kazandı. Blitzcrank kardeş. Ona dikkat edelim. Oraya geleyim mi abi? Tutarım ben orayı. Geldim kanki. Evet, X P'lerini alalım şunların. Bu da beni istese keser. O yüzden dokanmayacağım. İlk W fullüyoruz bu arada. Q'ya verdim yanlışlıkla. Ah. Tamam, onu kaçırmamamız iyi oldu. Oh, damage'e bak. Onu atlayıp keser, o yüzden fazla dokunmayacağım adama. Sadece uzaktan dürteceğim. Anivia geldi zaten. No, gider bana bir şeyler atar orada. Canımı azaltmak istemiyorum. O çekiyor abi bizi. Hiç kanma oyunlarına. Çok güzel abi. Bir de buraya gidelim. Kendi kırmızımızı, kırmızımızımızı alalım. <laughs> Kırmızımızımızımızı. W'muzu fullleyelim abi. Çok güzel abi. Ahri'ye bir gidelim yardıma. Ona geliyorum. Ahri ölmesin. Ölme abi. Kaç bana. Çok güzel be. Ah ya. Bir daha at. Tuttu be. Bir daha tut. Tuttu bir daha. Al onu. Tamam, çok güzel. İşte bu. Başarılı bir gank daha attık. Gelin, ne demek. Yok ya. Adamın jungle'ına zarar vermeye çalışalım biraz daha. Mavisi çıkmamış. Şöyle bir şu kurbağayı keselim. Ya, kurbağa diyorlar buna da bu vampir yengeç yani. Yengeç bu. Bana ne? Kurbağa murbağa değil.
Tamam. Oraya geliyorum abi. Manam yok ama. Gelecek mi bu? Neyse. Tamam. Sakin. Manam bitti. Mavimiz çıktı. Mavimize gidelim. Aşağıda güzel şeyler oluyor. Ee, pardon diyor sana. Şöyle can çalmamızı açalım. Canımız gitmez. Canımız kıymetli. Q mu atsam E atacağım. Şöyle bir kafasına. Şöyle bir dakika çarp atacağım. Manamızı yenileyeceğiz. Bir ona bir ona bir buna bir buna. Tamam. Ultimizi açtık. Ha, ölsene. Ölmeyeceğim mi? Heh. Şöyle şunun kafasına da atalım. Canımızı yenileyelim. Pas pasifini de alalım. Öyle oh. Mis ya. Oh. Çok güzel. Şöyle bir gidelim. Şuradaki görüşü daha bir daha keselim. Daha girmeyeceğim. Ne diyor? Bin altın aslında gidebilirim. Görüş şu şeyi. Vampir yengeci kestikten sonra. <gasps> Oo. Gelme lan. Şuraya yardım. Benim canım az. Gelirse ölürüm yani. Dikkat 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 dikkat. Ah. Kesmiş ya. Anivia da onu öldürdü. Ya yapmayın ya. Bunu da burada beni kovalıyor. Ah ah ah. Git. La git. Sıçratmak zorunda kaldım ya. Drake'e dikkat yalnız. Drake. Hızlıca gitmeye çalışacağım. Geliyorum oraya. Yapma be. Abi ben dedim Drake'e gidiyorlar diye de. Neyse. Sorun yok. Oraya girelim aslında. Go go go.
La al onu. Alamazsam onu çok kötü olur. Ah be, üçte üçüm vardı. E onu alın artık. E alın artık ya. Alın ya. Alırsınız diye tahmin ettim ya. Ah ah neyse. Şimdi ruh gömleği Katarina dışında herkes şey. Warmog çıkacağım. İlk başta şu can istiyorum. Biraz şey. Abi orada Q geri dönse onu da kesecektim. Yani neyse, sorun değil. Katarina orada bozdu herkesi. Kurtaramadım bizim takımı. Bizim takım erken girdi. Erken girince ben de base attım canım azaldı diye. Çünkü şu kısımda yediğim yavaşlatma ölümüme sebep olacaktı. Katarina üstüme atlasa. Yani geri dönsem, geri dönmesem ölürdüm yani büyük ihtimal. O yüzden geri döndüm. Ama bu sebeple de ejder kaybettik. O var. Ejder'e değmedi yalnız benim o. Ama az canla girsem de ejderi kaybedecektik. Çünkü yapabileceğim bir şey yoktu orada. Bakalım şuraya abi. Burada gelen var mı? Burada gelen yok. Yasuo geri dönmüyor. Tamam, kule altı kaldı. Şşş, Ahri. Ahri sesini verdi abi. Şimdi Yasuo sekiz hasar yiyor, buraya geliyor. Katarina da burada. Beklediğimiz bir oya, olay. Abi çıksın o. Ya çıkacaksan çık, gireceksen gir ya. Bu arada kill'i ben mi aldım? Allah Allah. E alın artık. Çok değişik oynuyorlar. İkisinden de asist ve kill'imi aldım. E, o kill'i ben almak istemiyordum fakat kendisi geldi yani. <laughs> Suçlu ben değilim, kendisi geldi. Ee, Donmuş yürek mi? Görkemli zafer mi? Veya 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 Warmog mu? Ya şimdi Warmog'un pasifi çok güzel. Warmog istiyorum. O yüzden Warmog alacağım. Ama donmuş yürekte sırıtıyor yani. Neyse sorun değil. Warmog alır sonra şey yaparım. İlk başta Randuin de alabilirim. Ee, yani. Onun görünmediğini sanıyor. Ve bizim Anivia'da ona rağmen gidiyor adama. Benim o mavi almam lazım şu anda. Abi mavi bırakacağım, gideceğim oraya. Abi yetmiyor. Yardım lazım. Hadi abi. Gelecekler mi ya? Bıraktım abi. Şuna da girin. Bıraktım abi. Al onu. Heh, tamam. Çok güzel be. Onu alabilir miyim? Ben alacaktım ya. Katarina geldi. Ah ya. Sorry. Kaç seferdir yanlışlıkla kill alıyoruz. Dur dur gitme. Zaten potumuz var. Canımızı yenileriz. Drake'e kaç saniye? Onu merak ediyorum. Drake'in dakikasını bilmiyoruz ya. Mavimizi alalım abi o sırada. Orada yetişmeleri çok güzel oldu. Ve Nunu orada şey ultiye bastı. Sıçratmasam büyük ihtimal ölecektim. Ölmeme ihtimalim var mıydı? Vardı. Ama yani. Bir de neden Warmog? Bu ejdere giriyor abi. Ejdere mi giriyorsun sen? Şuraya yardım. Abi ejder çıktı. Ve orada Urgot var. Bizimkilerin gelmesi lazım. İçeride kimse yok. Tamam hadi girin.
Blitzcrank orada. Çek abi. Çek abi. Çek. Çeksene. Allah'ım ya. Var şunu alın. Çıkart aradan abi. Çıkart aradan. Hadi abi ya. Çıkart aradan. Abi hiçbir şey beceremiyorsunuz ha. Çok güzel. Asistleri de aldım. Yenim ya da ikide iki yaptı. Şimdi şuraya gelin. Oraya gelin şimdi. Vur abi, vur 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 vur. Bir çarp atacağım. on beş saniye bekleyeceğim. Ee, sonra zaten kimse gelemeyecek. Çok güzel. <laughs> Yani ikinci şeye güvendim bu arada, yanlış anlamayın. İlk de çarp atacak bir insan değilim de. Yani. Katarina <laughs> report. İlk defa şunu keselim. Allah. Hala şeyiz. Ee, gitmemem, gitmemize gerektirecek bir durum yok. Ee, o yüzden biraz daha gideceğim. Hatta şurada canımı bile doldururum. Şöyle. Oh. Çok seviyorum ya. Olaf'ın şu can, can çalmaları çok güzel. E, skill de kendinden can götürmese var ya, tadından yenmez. Dediğim gibi herkes kasıyor. Ee, bu da bizim lehimiz oluyor tabii ki. Ee, şöyle bir de onların şeyine gireceğim. Jungle'ına. Ee, bakalım. Mavisi yok. Onun mavisi yok. Ne zaman geleceğini bilmiyoruz abi. Oraya geliyorum ben. Blitzcrank burada. Değmedi değil mi? Değmedi. Çekti ya. Alır mı onu? Alamaz mı? Katarina geliyor abi. Nunu geliyor. Çıkmamız lazım şu an. Onunu biz bana veya şey Anivia'ya atsa şu anda o şeyini, skillini. Bir çık oradan, çık. Yavaşlattım adamı. Çık.
Tamam, sona da geldi. Ee, Blitzcrank'i kesti arkada. Ah, çok güzel ulti ya. Ben de asist alaydım. Daha iyi olurdu. Çok sona da kalmasa güzel şeyler olurdu. Tamam. Tam hala şeyiz. Gitmemize gerektirecek bir durum yok. Ve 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 ee, kısa bir oyunda arkadaşlar. Güzel bir oyunda. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben size like, yorum atmayı unutmayın ve görüşürüz.